Ekran görüntüsü alacağım.
Hazır. Başla. Son on, son dokuz, son sekiz, son yedi, son altı, son beş, son dört, son üç, son iki, son bir, bitti sıfır. Hayır, boşaltma suyunu. Evet, al suyunun üstüne.
Gerçekten. İnşallah bunu Mert'e yolluyorsundur. Mert'ciğim seni çok seviyorum. Öpüyorum. Bu kadar canım. Babam arıyor.
Ceketini yere atma tamam mı?
Alo.
Rahatlarsın.
İyiyim baba Sancak'tayım. Sen ne yapıyorsun?
Çözelti ya da gö- e, çökme gözlemlenir. Şimdi 30 derecedeki
Mangalı yaktık ama.
Ateşi bulduk. Ateşi bulduk.
Oğlum etler lan etler. Ayşe bir baksana etlere. Sümeyye senin doğum günün 7 Şubat mıydı?
Hı hı.
Hı hı. Tamam. Bıçağımızı gördünüz mü? Seninki 20.
Peynir bıçağı ya.
Aa özür dilerim. Soruyorsun sandım. Hamza soruyor. Ayşe'nin 26 mı 23 mü? 21.
Anne nerede bıçak?
21 ne?
21 Temmuz.
Temmuz. Aydan bir gün önce.
Nerede?
Sen?
Hadi getir getir hadi hadi.
Dostum Mart'ın son haftasıydı senin.
16.
Aynen.
Hayır yok.
Teşekkür ederim. Yanım, yanım ya. Minik kaşarlar.
Bunu biraz kavuruyorum. Ondan sonra suyunu ekliyorum arkadaşlar.
Anne yok yok.
Ok mu?
Kaynattın mı su?
Yo. Annem direkt...
Çatal var. Kaşık var. Ama süzgeç var.
Tamam bulduk bıçak bulduk bulduk.
Ama bıçak yok.
Kanka belki budur bu annemin dediği bıçak.
Çevirdim etleri dur. Sen uzaklaşma.
Kesiyor mu?
Kesiyor kanka bak çat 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 kesiyor bir de.
Tam bir şey olmaz. Okey abla.
Ne?
Dur dur dur.
Tamam anne kapatayım.
Gül. Gül bir de. Hayır buraya bak.
Ay ay.
Asya varmış, annem getirmiş, şey yapmış.
Çevirdim etleri Sümeyye.
Adını söyle. Bıçağı alıp götürmüşler.
Tamam kanka bak.
Çevirdim.
Niye çevirdin onu? Zaten çevirdim ben onu.
E, etler etler dedim ben de koştum çevirdim.
Ayşe kaç koy dedin sen?
Üç buçuk.
Üç buçuk.
İki bardak pirince üç bardak su koymuyoruz mu?
Ayşe gel
Hı hı.
Tamam üç buçuk iyi o zaman.
gel al bir tane sandalye şuradan oraya gidiyoruz.
Şu da buraya al.
Sen de al gel.
Ama bu?
Al.
Ama Tamam iki tür bak.
Çorabımı yırttım arkadaşlar. Çorabımın altı yırtıldı. Kanka bence sana ekstra bir tabak verelim. Onu ayrı şey yapalım.
Kanka süper olur. Varsa ben var mı bilemedim.
O kadar küçük doğrama. Marullar büyük olsun kanka.
Kanka bıçak küçük olduğu için şey yapamıyorum.
He.
Kalın kessem bile küçük oluyor yani. Biraz daha büyükçe kesiyorum.
Aynen.
Tamam kanka şöyle keseyim.
Leğeni getirsene bana.
Bunu mu?
Aynen.
Marullarım gitti. Mangle keyfi.
Elden ele. Ay pardon.
Elden ele zirve.
Daha çok acıktım.
Bir şey diyeceğim. Şunu kaldırın.
Arkadaşlar hepinizi çok özledim.
Burada gözüküyordur o.
Ne oluyor kanka? Önden mi? Ondan bir şey olmaz ya.
Elden ele zirve. Annene babanı izle
Kanka annem baba elden ele sürüyor.
Öyle. Ne dedi?
Elden zirve.
Niye elden ele zirve?
Hı. Yarım zirve. Yarım da değil ama çeyrek.
Bütün mangalı ben ve Ayşegül yaptık. Teşekkürler.
Hayır bu sunum. Aga ben
Belli
Filmden belli oluyor
bunu
oluyor diye
diye
yaptım.
Abi ben
düşünüyorum.
Onu yaptım.
düşünüyorum.
salatayı yaptım. Ben... Ay gördüm.
Ee, yani daha ne yapayım?
Abi abi içecek koydum.
Ben ben bunu yaptım.
Bir de matematik sınavına çalıştım.
Ve ve bunu hangi bıçakla yaptığımı biliyor musunuz?
Ben meze yaptım.
Bunu hangi bıçakla yaptığımı biliyor musunuz?
Peynir bıçağıyla. Peynir bıçağıyla.
Bıçak nerede?
Ha bitti bitti.
Benim bıçağı falan değil mi?
Ben ben
Kırık.
Kırık değil kanka peynir bıçağı onlar.
Kırık değil oğlum saçmalama. Peynir bıçağıydı o.
Ne? Hayatında peynir bıçak görmemiş.
o kadar o kadar fakir ki. Ben hiç peynir yemedim bu arada.
Niye böyle bir şey var?
Arkadaşlar. Tamam oluyor oluyor.
Video mu çekiyorsun?
Çekseymişsiniz hiç kimse çekmedi mi? Vardı ama ya.
Ne? Annem var var.
Var var var. Var annem de var babam da var.
Anneannem de çekmiş. Yok bunda görmedim.
Arkalarda bir yerde sanki.
Alo. Alo.
Senin ben ağzını yerim çocuğum benim baksana.
Tabletimi veremem. Gülümseyeyim mi? Tüm dişlerimdeki bulgur gözüksün.
Ne zaman bu? Bugün mü?
Anneanne su koyar mısın bana?
Selam. Selam ver anneanne selam ver.
Anneanne.
Şu an zaten video çekiyorum ben.
Allah belanı vermesin.
Avrupa ülkeleri sayacağız. Sayamayan elenir. Almanya.
İtalya.
Fransa.
İspanya.
İki tane gördünüz mü? Hadi vur. Aha. Tamam. Hadi vur. <laughs> vur. Vur yumruk vur. Ona vuruyorsun. <laughs>